Kan plazmasında antikor B antikoru bulunan bir anne ile antikor A antikoru bulunan bir babanın aşağıdaki verilen kan grubunda çocukları olamaz demiş. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir anne çizelim. Şurada bir tane baba çizelim. Annenin kan grubunda arkadaşlar antikor B varmış. Dolayısıyla annenin kan grubu arkadaşlar A kan grubudur. Anne iki tane durumu var. Ya A A ya da A sıfır olacak. Ee, babanın kan grubunda ise arkadaşlar antikor A antikoru varmış. Dolayısıyla babanın kan grubu arkadaşlar ya B B'dir ya da B sıfırdır arkadaşlar. Şimdi e, biz şöyle düşünelim arkadaşlar. Birinci ihtimalde diyelim ki anne A A olsun, baba da B B olsun. Dolayısıyla çaprazdan A B kan grubu bireyleri oluşacak arkadaşlar. Çocuk oluşacak. Ya da e, anne A A, baba B sıfır olsun arkadaşlar. Bu çaprazdan A B de oluşabilir, A sıfır da oluşabilir. Dolayısıyla bu da gelebilir arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ikinci durumda işte anne A sıfır, baba B B olsun. Bu çaprazdan arkadaşlar A B ya da B sıfır gelebiliyor arkadaşlar. Bu da oluşabiliyor. Ee, ya da arkadaşlar üçüncü bir durum. Ee, buradaki A sıfır olsun, baba da B sıfır olsun. A sıfır ve B sıfır çaprazı yaptığım zaman arkadaşlar A B kan grubu, A sıfır kan grubu, B sıfır kan grubu ve sıfır sıfır kan grubu olmak üzere arkadaşlar dört çeşit kan grubunun hepsi çıkıyor. Dolayısıyla B B oluşma ihtimali yok arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır.